Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Turan Ustam kolay gelsin. Şimdi bugünkü konumuz Ninja iki yüz elli S L Kawasaki. Kafa demiri yamuk. Onu yapacağız.
Şur, şuradan yamulmuş. Bak zaten boya atmış.
Evet.
Şuradan bu bu böyle gelmiş. Bu şekilde gelmiş.
Aynen.
Yani şuradan belli oluyor bak.
Hı hı. Şimdi biz Turan Ustam bu kafa demirini sökeceksin sen herhalde, değil mi?
Evet.
İşte far da yamuk duruyor. Ön çamur da kırılmış zaten. Şuradan belli oluyor mu bilmiyorum ama kafa demiri bakın nasıl duruyor, görüyor musunuz? Bayağı yamuk duruyor. Bunu sökeceğiz ve düzelteceğiz. Ninja iki yüz elli S L Kawasaki. Olacak mı Turan? <laughs> Olmaması imkansız.
<laughs> Niye olmasın ya?
<laughs> Turan Usta'nın meşhur sözü ya, olmayacak bir şey yok. <laughs> Her şey olur. Evet, devam ediyoruz. Evet, şimdi tornacımıza geldik. Turan Usta söküyor kafa demirini. Torna da ısıl işlemle düzeltilecek değil mi Turan Usta?
Evet, düzelteceğiz. Üstünde deneyeceğiz.
Aha.
Ondan motoru da getirdik.
Aynen.
Bakacağız. Tekrar belki sökeceğiz. Tekrar takacağız. Öyle düzelene kadar.
Aynen. Deneme yanılmayla. Ondan sonra istediğimiz şekle gelince toparlayacağız. Devam ediyoruz. Evet Turan Usta, farın haline bak nasıl duruyor far. Çamurluğa bakın, fara bakın. Gördünüz mü? Felaket. Düzelecek. Evet Turan Usta'm bitirdik. Allah'a şükür. Şimdi bak gösterelim. Far ne güzel duruyor. Tam düz tutsana Turan şeyi. Şu an düz değil mi gidon? Tamam. Gördüğünüz gibi olay oldu. Arkadaşım maşası da yamulmuştu. Onu da yaptık. Sonra gidon yamuktu. Onu da hallettik. Kafa demirini hallettik. Komple e, söküldü. Boyandı hatta. Değil mi Turan Usta? Şu an güzel oldu. Arkadaşımız bir tek şey bir çamurluk alacak. Çamurluğu kırık. Parça olsa onu da yapardık ama parçası yoktu. Bir tane kendine çamurluk aldı mı motor da bir şey yok yani. Şu an düzeldi işte motor. Hırr, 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 hırr. Tek silindir. Evet. Şimdi son testlerini yapacağız. İnce ayarlar yapacağız. Aman. <laughs> Aman. <laughs>
Ayağımı ayağımı onu da şöyle anahtarlığı yaptı.
Nazar değdi ha. Vallahi düşüyorduk.
Bir bakayım en son.
Tamam, bak bakalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.